Evren Başer'le Acil Çıkış başlıyor.
Selam sevgili dinleyen, ben Evren ve Acil Çıkış'ın biraz siyasi, biraz da siyasi olmayan on yedinci bölümü başladı.
Acil Çıkış.
Şimdi sana bir soru sorarak başlamak istiyorum. Türkiye'de siyasi olmayan bir şey kaldı mı? Mizahı, yardım haberlerini, sanatı filan hepsini geçtim. İnsanlar magazini bile siyasallaştırmaya, oradan bir anlam çıkarmaya başladı. Hani Ozan Güven'in magazincileri kapısından kovma haberinin altına bunlar hep C H P zihniyeti filan yazmaya başlayacaklar diye bekliyorum artık. Belki yazıyorlardır da bilemedim, şu an tam emin olamadım bu durumdan. Dün, yani sonradan dinleyenler için Nisan ayının son günü Twitter'da dolaşırken gözüme bir görsel takıldı. Hatta Instagram hikayelerimde de paylaştım, onu gören gördü. Fatih Portakal bir tweet atmış. AK Parti sempatizanı olduğuna şüphe olmayan bir hesapta hemen altında ona giydirmiş. Bunda bir sıkıntı yok. Adam görüşünü söylemiş. Ama giydirirken şöyle bir görsel kullanmış. Yeşil, ormanlık bir çerçeve, içinde Sayın Cumhurbaşkanımızın fotoğrafı, hemen onun önünde kocaman bir aslan, aslanın pençelerinin arasında da gül ya da karanfil benzeri bir çiçek. Hayal edebildiniz mi durumu? Etmişsinizdir. Hem garip geldi hem de Salvador Dali'nin elinden çıkmışa benzer bu görsel yaratıcılığıyla beni içine çekti. Sadece o da değil. Yakınlarda Kaplan Kral belgeselini izlemiştim. Direkt kafamda onunla bağ kurdum ve ben de paylaştım. Bir de neden diye yazdım tabii. Buradaki neden sorusu gerçekten merak ya. Neden bu görsel? Altında yatan mesajlar acaba ne diye hayal kurdum. Günlerce düşündüm ben bunu. Yok tamam, günlerce düşünmedim ama bir kısa bir merak oldu tabii. Yoksa paylaşmazdım. Sonra mesaj kutuma şöyle bir mesaj düştü. Kardeş, niye siyasi resimler paylaşıyorsun? Propaganda yeri mi burası? Adam ki kendisi doktormuş. Bu arada tüm sağlık emekçilerinin özellikle bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum. Kendi kişisel hesabımdan hiçbir siyasi görüş içermeyen görseli sırf içinde Cumhurbaşkanı var diye siyasi sanıyor. Kaplan Kral reklamı yapıyorum belki kardeşim, sana ne? Öyle bir duruma geldik ki adım Recep Tayyip veya Kemal Kılıçdaroğlu olsa yazdığım her şey için siyasi bir mesaj çıkaracak insanlar olacak. Birine seni seviyorum dese öyle konuşuyorsun ama bunlar hep siyasi oyunlar diye altına yorum yazacaklar demek. Ben böyle insanların yaşam kalitelerinin çok düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü düşünsene, okuduğun, izlediğin, dinlediğin her şeyi ülke meselesi, siyasi malzeme olarak algılıyorsun ve her şeye karşı bir tepki geliştirmek zorunda hissediyorsun. Durmadan bir sıkıntı, durmadan bir savunma hali. Sosyal medyayı kullanmak zulüm gibi bir şey olmalı onlar için. Azıcık rahatlayın ya. Azıcık tadını çıkarın şu sosyal medyanın. Bırakın bunları. Hayatta her şey siyaset değil. Tabii bu insanların da suçu değil. Bizi özellikle bu hale getirdiler. Her şeyin siyasi olmasını sağladılar. O yüzden bu konuda kızmam, söylenmem gereken kişi Doktor Bey değil. Ona şu konuda söylenebilirim. Nerede ne paylaşacağımı sana mı soracağım ya?
Acil Çıkış.
Kaplan Kral demişken uzun süre Netflix Kanada'da bir numara olan bu çılgın belgeseli izlemenizi tavsiye ediyorum. Size öğrettiği bir şey var mı? Bence hayır. Ama aslında şunu öğrenebilirsiniz. Amerikalıları ne kadar abarttığımızı. İzlemeyenler için kısaca özetleyeyim. Amerika'nın ortasında yüzlerce kaplan ve aslanı olan, bu hayvanları gösterilerinde kullanan, parkını hayvanat bahçesi olarak işleten, Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'na o olmayınca vali olmak için aday olan, ikisi de gay olmayan iki kocası olan, hayvan aktivistleriyle savaş halinde silah sever gay bir kovboyun, daha doğrusu bir manyağın ve etrafında bulunan en az onun kadar manyak insanların hikayesini anlatıyor belgesel. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da şimdiden fenomen oldu. Herkes bunu konuşuyor buralarda. Normalde bu belgeselin konusunu bir film ya da dizi olarak yazsam ve sana sunsam dersin ki hadi lan oradan, böyle saçma sapan konu mu olur? Bunların bu şekilde yaşanması mümkün değil. Böyle karakterler gerçekte yaşıyor mu sanıyorsun diye küfür edersin. Ama işte hepsi gerçek. Hepsi yaşanmış. Bu belgesel aslında size Amerika'nın çoğunluğunda aslında bu tip insanların yaşadığını göstermiş oluyor. Az eğitimli, kendini dünyanın gücü sanan, silah sever, dünyada ne olup bittiğinden haberi olmayan, gösteriş meraklısı, empati yoksunu birçok insan. Amerika benim için gerçekten ilginç bir ülke. Bir yandan uzaya gitmiş, NASA ile binlerce keşif yapmış, Silikon Vadisi ve dünyanın en iyi üniversiteleriyle bir güç, teknoloji ve bilim üssü. Diğer yandan da bu belgeseldeki tipler. Hoş, başta söylediğim çoğu şeyde göçmenlerin önemli bir üstünlüğü ve Amerika'nın siyasi, ekonomik ve sosyolojik yapısının buna açık olması var elbette ama insanın kafası bu çeşitliliği algılayamıyor bazen. Fakat kafamdaki çok önemli bir sorunun da cevabını bu belgeselle almış oldum. Diyordum ki ulan bu Trump'a kim oy verir, niye oy verir, neden oy verir diye. Belgeseldeki Joe Exotic isimli kovboy bile valilik seçiminde belli bir miktarda oy alınca jeton düştü. Adam muhafazakar eyalette yaşayan bir gay olmasa vali bile seçilebilirdi bence. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın. Benim için gay olması hiç problem değil ama yaşadığı eyalette hoş karşılanan bir durum olmadığı için cinsel yönelimi hakkında bilgi vermek zorunda hissettim kendimi şu an. Bu durumların toplamında da Trump'ın neden başkan olduğunu gayet iyi anlamış durumdayım. Tabii başka birçok sebebi sosyolojik, ekonomik ve psikolojik açıklamalar da var elbette. Olayı bu kadar basitleştirdiğim için cehennemde yanabilirim şu an. Kısacası izlemediyseniz izleyin ve Amerikalıları bazı konularda ne kadar abarttığımızı görün. Bu arada Netflix, Netflix! Neredeyse her bölüm reklamınızı yapıyorum. Farkında değildim ama izlediğim şeylerin örnekleri hep sizden çıkıyor. İleride yapım tekliflerimi değerlendirirsiniz umarım. Görün beni. Yoksa Amazon Prime ve Crave üyeliğimiz de var şükür ona göre.
Acil çıkış.
Acil Çıkış'ın on yedinci bölümünü dinledin. Twitter ve Instagram üzerinden beni takip ederek yeni bölümlerden haberdar olabilirsin. Bu podcast'i şu an nereden dinliyorsun bilmiyorum ama Instagram, YouTube, Spotify, Google, Apple ve Deezer Podcast üzerinde de aktif olarak bulunduğunu belirteyim. Eğer hoşuna gittiyse bu bölüm, dinlediğin platform üzerinden takibi alırsan bana çok güzel hissettirir, haberin olsun. Görüşmek ve evde kalmak üzere.
Evren Başer'le Acil Çıkış sona erdi.